Aa, bot.
Yanlış olmuş.
Bota bak.
Ulan bu Adem bu ne ya? Abi bot bu ya. Abi gerizekalı bota bak. Üzerinde
Bota bak ya.
ulan hitbox olayını bile bilmiyor. Gerizekalıya bak, gitmiş kargo pantolonunu almış.
Bunun daha seti yoktur ya. Bunun daha bir tane bile seti yoktur.
Ulan götüne gitti don giyiyor amına koyayım. Bu ne ya? Ulan ben seninle oynayamam. Ben atarım valla böyle <clears throat> diyeceksen. Ya fakirsin ya. Oğlum ağlıyor bir de ya. Ağla lan fakir. Fakir Adem.
Oha.
Bu ne lan? Oha.
Oha lan.
Oha.
Oha. Oha. O, o, o.
A abi şaka yaptık abi.
Şaka yaptık abi.
Abi,
Abi. Yaptık abi.
abi sen bizi yanlış anladın abi.
Ulan amına kodum bu insanları.
Oha bu ne lan?
Oğlum oha lan.
Oha.
Oğlum.
Abi sen desensiz gö- gösteriş var mı abi? Victor Reis. Abi o Carlos da var abi.
Uf.
Bu adam çok zengin. Abi biz sana şaka yaptık. U C gönderir misin abi? Abi U C gönderir misin?
Adam bize hareket ediyor ya Rabbim ya.
Bu adam çok zengin ya. Oha. Abi biz şaka yaptık. Sen yanlış anladın.
Bir şaka yaptık.